İyi günler. 10 numaralı apartmanı arıyorum, biliyor musunuz acaba?
Şu apartman.
Sağ olun, teşekkürler.
Kim o?
Ferhunde Hanım, açar mısınız lütfen?
Buyurun.
İsmail abi yolladı bizim oralardan.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ha? İyi günler.
Bir dakika dur.
Yok efendim, olur mu öyle şey?
Ama bir dakika.
İyi günler.
Aman ellerim balık falan kokar Allah muhafaza.
Kokusundan değil, huylanıyorum.
Servise de çıkıyor, kokmasın tabii.
Al işte. Biz telefonumuzu kapatıyoruz iş yaparken.
Seni zehrinden başka arayan yok ki.
Anne, şuna bakar mısın?
Hı. Hı hı.
Şahane bunlar İsmail.
Ha, bir saniye kızım.
Alo.
Müsait değil miydin pardon?
Ay yok yok, müsaitim. Mutfaktaydım. Bir dakika.
Annen miydi?
Evet. Nasılsın?
Vallahi güne şahane başladım. Çiçekler, dağ çilekleri, yaza uyandım.
Hoşuna gittiğine sevindim.
Hem de nasıl?
Yeni mi kalktın?
Evet. Dün o kadar keyifli bir gündü ki onun rehaveti sürüyor.
Gerçekten çok keyifliydi.
Rahat dönebildin mi?
Hı hı. Seni düşüne düşüne nasıl geldiğimi anlayamadım. İşe mi gideceksin şimdi?
Evet, bu hafta çok yoğun olacak.
Belki hafta sonu görebilirim seni.
Konuşuruz.
Tamam.
Çok öpüyorum seni.
Ben de seni.
Bay bay.
Ne yapsın çocuk?
Ne oluyor?
Hiç.
Ha, benimle dalga geçiyordunuz değil mi?
Abin çileklerin nereye kaybolduğunu anlatıyordu.
Bırak bırak. Kokutma elini, ben yaparım.
Anne lütfen başlama.
Okul bitti, askerlik bitti. Helal süt emmiş birini bul diyor. Başka bir şey demiyor ki.
Evet, abin gibi mutlu et bizi.
Heh.
Gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi deli sanıyorlar. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Bu seferki zorlama değil, seni seviyorum. Efendim anneciğim.
Aman iyi, sesin iyi geliyor neyse.
Hadi ev satıldı de lütfen.
Galiba yarın oluyor. İmzayı atayım, para hesaba yatsın, o zaman rahatlayacağım.
Hadi inşallah canım benim.
Beklediğinden az ama buna da şükür. İşin görülsün.
Evet, bir aksilik olmasın lütfen.
Adam kapora verdi. Paranın gerisini tamamlıyormuş. Bekliyorum emlakçıdan. Yarın işlemleri yapacağız inşallah. Sonra da hemen bineceğim otobüse.
Uçakla gel, yorulma.
Dur bakalım. Hele bir iş olsun, ararım yine ben seni.
Tamam canım, haber bekliyorum.
Hadi ararım.
Çok öpüyorum bir tanem.
Hafta sonunu beklemeyelim. Bugün görüşelim. Hadi gel. Abi, İstanbul'a inmem lazım.
Heh. Bekliyordum zaten. Hadi yürü, biz hallederiz.
Sağ ol. Şunu vereyim sonra.
Ayak vuruyor. Bu sefer farklı galiba.
Hadi inşallah.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyiyim.
Öyle görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Gel.
Yok. Hazırsan çıkalım. Biraz dolaşalım.
Nasıl istersen. Çantamı alayım çıkalım.
Bence üstüne bir mont al.
Neden?
Al sen.
Harika. Hemen bir yerde duruyorsun, ben kullanıyorum.
Ya.
Woo! <laughs>